Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yeni video çekecekmişik. Bana da sürpriz. Ne çekeceğiz Fatih? Eşimle nasıl tanıştım? Herkes merak ediyor. Bana çok...
Nasıl tanıştın?
Vay Fatih, ne tanışması be.
Camdan kaçmışsın bilmem, anlatsana.
I only wanted to have fun, learning to fly, learning to run. I let my heart decide the way when I was young.
Dur anlatacağım be Fatih be. Baştan başlayayım sonunda. Sonuna kadar gideceğiz bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin Fatih da. Daha şimdiden gülüyorum.
Ne zamandan beri tanışıyorsunuz babamla?
Biz şimdi babanla Fatih aynı köyün çocuklarıyız.
Hmm.
Aynı köyde doğma büyümeyiz. İlkokulu beraber okuduk babanla.
Hmm.
Ondan sonra ortaokula baş, başladık. Ortaokulda da yine beraberdik. Ama şöyle bir şey var. Biz babanla ikimiz köyün ilk okuyanlarıyız. Kızlardan, erkeklerden. Bizden önce liseye giden hiç yok Fatih.
Evet.
İlk lise mezunları biziz köyde.
Evet.
Ondan sonra Karpuzlu'ya Fatih, Karpuzlu'da ortaokul açılmış. Babanın da alası var orada, benim de alam var orada. İki tane alan var, onun da iki alası var orada.
Aa, onlara girme, boş ver halayı.
Ha, girme. Fatih, liseye gittik Keşan'a.
Lisede görüşüyor muydunuz?
Hep görüşüyoruz ama çok ara, samimi arkadaşız.
Ha, arkadaşsınız.
Arkadaşız. Mesela şeyde ortaokulda beraber hafta sonları beraber geliyoruz köye. Ondan sonra pazar günleri beraber dönüyoruz, okula gidiyoruz. Sürekli kankayız yani. Sizin şimdi yeni değil, kankayız biz babanla.
Ha. Evet. E sevgiliniz falan yok mu o zaman?
Yok be Fatih, ne sevgilisi be. Ben kız meslek lisesinde, baban erkek sanat okulunda okuyoruz. Babam bir tane kız arkadaş bulmuş şeyden, kız meslekten Fatih.
Evet.
Ondan sonra işte baban çok samimi görüşüyor. Benim erkek arkadaşım yok. Ben e, babanın arasını yapıyorum. Hafta sonları toplaşıyoruz ya köye gitme.
Aa.
Tabii.
Ha, kız arkadaşı var babanın. Sen de arasını yapıyorsun.
Babanın kız arkadaşı bizim okuldan.
Ha.
Bu da bana mektup yazıyor Fatih. Veriyor, ben de babana getiriyorum. İşte hafta sonu köye gidiyoruz. Baban mektup yazıyor. E, tekrar pazartesi geleceğiz ya okula. Babam bana veriyor, ben kız arkadaşına veriyorum.
Allah Allah.
Ben babanın aracısı Fatih.
Aa. İşte kısmet, görüyor musun?
Vallahi bak. Vallahi çok böyle sevgililer isteşiyorlar. Ben de öldürdüm kendimi mektup taşıyayım onlara Fatih. O mektup veriyor, ben ona getiriyorum. O mektup veriyor, ben ona getiriyorum. Aracılık aralarını ben, ben hep mektup taşıyorum onlara. Ondan sonra kavga ediyorlar, barıştırıyorum onları. Yapma be Vedat, çok üzüyorsun kızı. Hiç öyle yapılır mı be Vedat diyorum. Vallahi bak Fatih.
E.
Ondan sonra biz böyle üç sene böyle gitti Fatih. Okul bitince biz köye geri döndük.
Evet.
Ondan sonra e, köye dönünce tabii kız kaldı Keşan'da, baban köyde kaldı. Bizi büyüklerimiz birbirimize yakıştırmaya başladı.
Neden?
E, şimdi biz e, hep alışmışık ya böyle okulda hep beraber kanka kanka.
Hı.
Köyde de böyle e, çeşmeye gitsek, e, bayram ha, düğüne gitsek illa toplaşıyoruz.
Çeşme'de, düğünlerde falan.
Ben hep diyorum Vedat ne yaptın be, arıyor mu, arıyor mu kız arkadaşın, adını vermeyeyim. Ya diyor işte e, mektup postadan gecikti, geldi gitti. Hanife koptu diyor, bitti o iş diyor. Artık yürümez diyor bizim ilişkimiz. Ben de diyor köyde diyor çıkamıyorum dışarıya diyor. Sonra akrabaları başladı deme. Bize bana işte ay Vedat, Vedat'la evlenseniz ne güzel olur. Ona da demişler öyle derken biz başladık böyle. <laughs>
Araya girdin yani.
Kankam oldu arkadaş, şey sevgili.
Ama yani oluyor yani. Oluyor yani.
Burayı kes, öksürüyor.
Yok bir şey olmaz, sen devam et.
Ey Fatih işte Allah'ım yarabbim birbirimize gülümsüyoruz böyle. Ondan sonra düğünlerde falan ama
Düğünlerde falan. Nerede görüşüyordunuz mesela? Nasıl görüşüyordunuz?
ne görüşeceğiz be Fatih? Baban şimdi kahve işletmeye başladı köyde.
Ee?
Ben de şimdi onu görmek için çeşmeye gideceğim, uzaktan böyle göreceğiz. O da çıkacak kahvenin önünde, uzaktan bakışıyoruz işte. Böyle sevgili. Ondan sonra bir no- işte not yazıyor.
Mektup falan yok mu?
Abi Fatih bu eve taşınırken hepsini yaktım. Hep siz okudunuz onları işte. Not yazıyordu. Ben yazacağım, not vereceğim.
Notu nasıl veriyordun?
İyi komşunun kızına, akrabalardan birine öyle işte.
Ha öyle öyle.
Nerede? Biz de be Fatih biz hiç el ele tutuşmadan evlendik be.
Öyle. Biliyorum be.
Biliyorsun hikayeyi. Hiç biz ne el ele tutuşmak, el ele gezmek, böyle pastanelerde buluşmak yok. Kankayken lisede o köyden dönüyoruz. Mesela bir pastaneye uğrayacağız Fatih.
Evet.
Bir supangle mi diyorlar, onu yiyeceğiz, bir dondurma yiyeceğiz. O da işte bazen kura çekiyordu, kura kibritle böyle kibrit.
Akrabalar araya girdi.
Akrabalar araya girdi işte Fatih.
İşte bilmem ne.
He, öyle işte ondan sonra.
Sonra nasıl araya işte?
E öyle işte biz de sonra sevgili olduk.
E, sevgili oldunuz. Ne kadar flört, flört ne kadar sürdü Hanife Hanım?
Altı ay.
Altı ay. <laughs> Sen de altı ayda temizlemişsin adamı.
<laughs> Şimdi Fatih, öyle deme be Fatih, biz de korkuyorduk be Fatih, çok korkuyorduk.
Heh.
Dedemden mesela öyle biz nerede buluşacağız, konuşacağız. Uzaktan biri görecek, biri söyleyecek dedene. Şimdi e, bak arkadaşıma, e, bak şimdi bizim köyden ar- ismini vermeyeceğim Fatih. Amcamın kızı Ayşe diyeyim. Erkek arkadaşı ona bir tane fotoğraf vermiş. Böyle vesikalık fotoğraf.
Hı.
Geldi şimdi bana ey Hanife dedi. Bir tane dedi çocuk dedi beni çok beğenmiş dedi. Bana fotoğraf vermiş dedi ama bunu dedi saklamamız lazım dedi. Dedim ben bizim evde saklayamam. Babam beni doğrar, öldürür. Vallahi.
Ondan sonra ne yapacağız şimdi Fatih? Bütün gün akşama kadar düşündük fotoğrafı ne yapacağız. Ondan sonra dedim Ayşe geldi şimdi dedi Hanife gel bize gidelim dedi. Gittik onlara, aklıma bir fikir geldi dedi. Aldık şimdi Fatih vesikalık resmi. Çocuk vermiş ya vesikalık fotoğraf.
Hı.
Onu böyle poşette naylon torbaya sardık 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 aldık elimize iki tane kaşık. Dur gülme. Aldık iki tane kaşık Fatih. Şimdi dedi Hanife dedi bizim dedi misafir odası böyle çift kişilik divan. Ama bizim eskiden yerler toprak ev evleri Fatih.
Evet.
Kilim, asır, kilim. Biz emekleye emekleye girdik divanın altına Fatih. Toprağı kazıdık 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 kaşıkla Fatih.
Fotoğrafı gömdünüz.
Fotoğrafı gömdük. Tekrar toprakları örttük azıcık su böyle.
E nasıl bakıyor ya?
Dur, dur şimdi dinle.
Özlediği zaman?
Sonra toprağı kapattık böyle Fatih. Sonra çıktık fotoğrafı sakladık. Gayet rahatız. Bulma tehlikesi geçti. <laughs> Aradan geçti bir iki ay Fatih geldi şimdi Ayşe dedi Hanife. Ben dedi çok özledim çocuğa bir kere bakmak istiyorum dedi. Haydi gittik toprağa kazdık Fatih. <laughs> Çeşmeye gidiyorum Fatih. Geliyorum uzaktan uzağa.
Tamam Çeşmeye yedin bizi, Çeşmeye git gel git gel.
E ne anlatayım be Fatih? Niçin bozuyorsun şimdi?
E nasıl bozmuyorum, Çeşmeye gittin geldim Çeşme sürekli tek geldim.
Neyse sonra bu, hiç buluşamıyoruz be, sizin gibi değiliz biz be Fatih be ya.
E istemeye gelmediler mi?
Geldiler işte geldiler ama biz böyle...
Tamam oraya geç. Nasıl kaçtığını, camdan nasıl kaçtığını anlat. Demir parmaklıkları nasıl parçaladığınızı anlatın. Ay, bize gerçek aşkı anlat. Ay gaza geldim.
Dur Fatih. Sonra işte neyse Fatih babanla baban ailesine söylemiş gelecekler beni isteme.
Evet.
Ondan sonra geldi kadınlar istemeye. İşte eskiden köyde gidiyorlar geliyorlar anam yedi sefer on sefer gidiyorlar kız isteme.
Aa.
Tabii be Fatih. Neyse erkekler son gelecek. Ben de böyle çamaşır yıkıyorum. Baban dedi ne dedim ben dedim evlenmek istemiyorum. Ondan sonra baban da dedi kız istemiyor.
Dedem yani.
Ha, kız istemiyor. E neden istemedim biliyor musun Fatih? Şimdi ben tabii evet diyecektim ama bir gün öncesi kavga ettik Fatih onunla.
Babam da.
Tabii babanla düğün vardı köyde, bana dediler ki Vedat sözde bakmış babam başka bir kıza. İpsala'dan misafir gelmiş, babam bakmış ha öyle mi? Ben de hayır dedim dünürcülere. Tabii. Geçti arada neyse hayır dedi gitti baban. Geçti aradan on beş gün hiç baban nerede bize cama mam.
on beş gün geçti mi?
Geçti aradan bir iki hafta Fatih baban cam, cama, cama geldi. Ondan sonra dedi
E, cama geldi derken o zaman yer evi herkes camdan mı görüşüyorsunuz?
hiç görüşmemiştik biz vallahi Allah var hiç biz camda cam.
Hayır, ha.
Ama bu ne yapmış Fatih cesaretini topladı geldi cama.
Cama nasıl geldi?
E biz yatıyoruz gece böyle.
Cama mı tıkladı? Nasıl oldu?
He, cama, cama böyle gece yatıyorum Fatih, tık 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 cama. Korktum. Böyle hafif araladım kapıyı baba, şey camı baban. Gece yarısı.
Ee? <laughs>
Ondan sonra dedim niye geldin sen be, ne işin var burada, babam duymasın gebertecek beni. Manyak mısın sen dedim ya. Sen dedi niye hayır dedin dedi. Dedim sen niye baktın dedim. Vallahi yok öyle bir şey. Ondan sonra seni kandırmışlar, yalan söylemişler beni. E dedim tamam o zaman dedim, madem ki yalansa dedim o zaman gönder babanları.
Hı.
Gelsinler istemeye. Yok dedi, göndermeyeceğim dedi. Ben tükürdüğümü yalamam dedi. Sen geleceksin dedi.
Eyvah.
Dedim ben kaçmam be, sen manyak mısın, nasıl kaçacağım dedim be. Bu, o, yer evindeyiz böyle cam.
E yer evindesiniz. Camdan cama görüşüyorsunuz.
Tabii böyle camdan cama cam açmak zaten hiç ilk defa geldi zaten be Fatih. Allah yazacak ya Fatih.
Değil mi?
Olacak ya. Bir şey yazdıysa Allah, işte bu nasipse olacak yani. Sen istediğin kadar ya haber vermek gelmek yok. Ondan sonra neyse baban, baban dedi ki bak kaçıyorsan kaç, geliyorsan gel dedi bana. Bak dedi senin bende dedi vesikalık fotoğrafın var dedi. Kaçarsan dedi, kaçarsan dedi gel dedi. Gelmezsen dedi ben dedi o vesikalık fotoğrafı büyüteceğim dedi. Yarın sabah dedi dedi her yere yapıştıracağım dedi. Baban dedi kahveye giderken görsün. Eyvah.
Eyvah.
Ha bu fotoğrafların yüzünden ne çektik be Fatih. Allah kahretmesin be Fatih. Bir ves küçücük bir siyah beyaz fotoğraf.
E? <laughs>
Dedi, düşün taşın dedi. Ay Allah'ım ya Rabbim, ben şimdi sav gibi gezeyim evin içinde. Ay ya resmi büyütürse ya asarsa haber de gönderemiyorsun. Telefon yok, kandırasın açasın, yapma etme diyesin.
Anne. Bize o geceyi anlat, uzatma. Bize o geceyi anlat.
Ana dur.
Cam, camdan kaçtığın geceyi anlat. En heyecanlı yer orası.
Bak şimdi Fatih. Gel, şimdi geldi ama yine ben şimdi hep kandırmak umuduyla geldi şimdi bu cama ama o gece geleceğini bilmiyorum ben. Vallahi bilmiyorum. Geldi şimdi bu cama, tıklattı camı. Dedi ne yapıyor, ne ediyorsun, konuştuk. Dedi hani hadi, hadi kaç, az, kaçmam dedim. Sen göndereceksin yine dedim. Sen bilirsin dedi. Bu, bu çıktı gitti Fatih.
E?
Ondan sonra ben de otururken bir pişman oldum. Ay gitti diyorum, keşke kaçaydım. <laughs> Tabii be Fatih.
İyi, iyi bir laf yapmış ama.
Aa, aa, o da gitmiş Fatih kahveler önüne kadar. Diyor Hanife diyor geldim kahvelere kadar şeytan beni dürtekledi. Dur bir daha deneyim şansımı demiş. Olacak ya.
Ayda.
Ondan sonra bir daha geldi tıklattı. Bir arkadaşımla geldi. Dedi Hanife geliyor musun gelmiyor musun son? E geleyim bari dedim. <laughs>
E?
Dedim ayakkabılar dışarıda dedim, ayakkabısız olur mu dedim. Nasıl? Ya dedi çık camdan dedi. Dedim nasıl çıkacağım be, parmaklık var camda dedim. Arkadaşını çağırdı, böyle ikisi de açtılar parmaklıkları.
Aa.
Vallahi Fatih.
Vay be, erkek gibi.
Bizim tahta, tahta şey be çerçeve. Açtım camı.
Olur mu canım, demir parmaklıklar hatırlıyorum ben.
Demir parmaklık var ama çerçeveler tahta böyle pimapendir ki.
Ha. E kıyafet miyafet bohça mohça?
Yok be zaten yatıyorsun şey nerede pijamada bir tane basma don kazak haydi işte.
Haydi.
Ondan sonra Asıl hikaye bomba Fatih. Ben de on beş gün önce ameliyat oldum apandisitten.
Hı.
Ondan sonra yirmi üç Nisan'da ben hastanede apandisitten ameliyat olmuştum Fatih.
Evet.
Ondan sonra hala sargı bezi de duruyor.
Eyvah anne sen de. Kocaya kaçıracağım diye.
Vallahi <laughs> hala sargı bezi de duruyor. Ondan sonra Fatih açtılar parmaklıkları. Çıktık camdan. Yürüye yürüye gidiyoruz. Yalın ayak.
Okey.
Yalın ayak yürüye yürüye gidiyoruz Fatih. Ondan sonra geldik böyle yarı yola, dedim Vedat ben çok pişman oldum, ben geri döneceğim dedim. Bir kafa dank etti. O da dedi, sonra dedi olur mu Hanife dedi. E, şey çıkmışın gelmişsin artık dedi, niye geri dönüyorsun? Vallahi ben geri döneceğim. Sen bilirsin dedi. Tam geri döndüm Fatih. Eyvah dedim, şimdi parmaklıklar kırık, ben sabah ne anlatacağım babama?
Eyvah anne sen de sır kararsız benim gibi.
Ondan sonra gittik.
Büyük aşk ha.
Büyük aşk. Şimdi kaçtık gidiyoruz Fatih. Metin Sangar vardı babanın yanında.
Hı.
Biz ikimiz böyle korka korka babamla yan yana gidiyoruz. Gece kaç saat kaç bilmiyorum. Metin kapıyı tıkladı, dedi dedene. Kalk kalk dedi, gelin geldi. Dedem bir telaşlı telaşlı vallahi bir panik bir telaş. Ne yapacağız ne edeceğiz falan. Ondan sonra amcası var ya işte, amcasına gittik, orada bekledik.
Hı.
Ondan sonra gittiler işte babama söylemişler. O da demiş kaçmış gitmiş artık.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Vermiş kimliğimi, düğün yaptık, dernek yaptık Fatih. Evlendik. İki gün iki gece düğün be Fatih be.
Hadi be.
Vallahi Fatih. Bak şimdi kaçtık evlendik. Nikah işlemleri başladı Fatih. Ondan sonra deden dedi nişan yapacağız. Ya ne nişanı yani, kaçmışık düğün yapalım.
Tabii.
Yok. Demez, de, diyecekler diyor bana. <coughs> Bana diyor diyecekler tek kız kaçtı bir şey yapmadı. Davul zurna nişan işte yüzük kesmeler, tuvalet giymeler. yirmi altı Haziran'da oldu benim düğün Fatih.
Evet.
yirmi altı Haziran'da cumartesi günü düğün başladı. Cumartesi akşam, pazar günü, pazar günü akşam. Artık bittik yani düğün oynamaktan geberdik. <laughs> İki gün iki gece şimdi.
Balayına nereye gittiniz?
Nereye gideceğiz be Fatih? Tarlaya gittik, nereye gideceğiz? <laughs> Fatih, Fatih, pazar günü akşam düğün bitti değil mi?
Nasıl sabah? Evet.
Ondan sonra sabah yattık yorulmuşuk Fatih, bitmişik ölmüşük valla düğün dernek iki gün iki gece. Sabahleyin de saat beşte erkenden babaannen geldi kaldırma. Hadi kalkın tarlaya gideceğiz dedi, kamış topla. Fatih sabahleyin erkenden kalktık, kahvaltı yaptık, bindik traktör arabasına gittik kamış toplama. Öğlen saati Fatih böyle buraya kadar bataklık içinde su içinde çekimdim Vedat. Dün bu saatte neredeydik, bugün neredeyiz? <laughs> Kamış tarlasında Fatih. Şimdikilerine götüreceksin kamış tarlasına. Şimdi balayına gidiyorsunuz. Yaşıyorlar şimdikiler be.
Vallahi ben de gitmedim, bilmiyorum. <laughs>
Yani Fatih. Kamış tarlasına. Sonra on ay Fatih.
Evet.
Tam on ay sonra baban askere gitti.
A.
Tabii. Sabah onu askere yolcu ettik Fatih. Güle güle yaptık, bay bay. Diyarbakır Silvan'a asker gidiyor baban. Ben de Fatih ablana hamileyim, akşam sancılarım tuttu. Ablanı doğurdu. Telefon yok, haber yok. Babandan mektup geldi, ablan oldu kırk günlük. Ben cevap yazdım Fatih. Baban, babandan mektup beklerken kendi geldi izine, kızan oldu üç aylık.
<laughs>
Tabii be. Kızan oldu üç aylık.
Sonra
Ondan sonra izin mizin gitti geldi. İşte polis okul.
ben
Geldi askerden, on sekiz ay askerlik yaptı. Askerden izine geldi. İşte sana hamile kaldım. Polis okulunu kazandı. Gitti polis okuluna. Polis okulundayken de sen doğurdun. Şey, sen doğdun.
Aa, anladım. Dünya, dünya ona güzel ha. Hep uzaktayken sen
He, vallahi Fatih. Evlendim. Ee, birden bir annem babam oldu. Bir ablam oldu. iki kız kardeşim oldu. Bir erkek kardeşim oldu. iki de çocuğum oldu. Sen de hep hizmet hürmet, işte böyle geçiyor hayat be.
<laughs> güzel hikayeymiş.
Vallahi. Arkada, arkadaşlar bu hikayem de böyle. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz.
Değil.
Instagram'dan çok yorum yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Hepsini okuyorum. Cevapsız hiç kimseyi bırakmıyorum ama yorumlarınızı YouTube kanalıma yaparsanız çok mutlu olurum. Ne istiyorsanız, neyi çekmemi istiyorsanız, benden ne duymak istiyorsanız ya da benim ne yapmamı istiyorsanız yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Çok seviyorum. Çok öpüyorum sizi.
El salla.